Merhabalar, ben Muhammet Hüseyin ÖZDEMİR. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojisi bölümünde okuyorum. İkinci sınıfım ve bu videomuzda hocamızın bize vermiş olduğu ödev olan H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörümüzde Arduino'da mesafe ölçümü yapacağız. Yeni devre oluştur diyerek başlayalım. İlk başta elemanlarımızı alarak başlayalım. Buradan Arduino yazıyoruz ve R üç klonu var ama bizim şeyde breadboard'da kullanacağımızdan dolayı birleşik olanını getir alalım dedik. Burada bir de mesafe sensörü alacağız. Simülasyonumuz başladı. Mesafe sensörümüzü alacağız dedik. Mesafe sensörü, sensörümüzü koyduk. Asıl işi yapan sensör bu. Bir de biz burada kırk santimin altına düştüğünde ya da belirlediğimiz bir mesafenin altına düştüğünde uyarı vermesini istiyoruz. Bunu da buzzer yardımıyla yapacağız. Şu şekilde buzzer'ımızı da alalım, koyalım. Ee, H C S R sıfır dört sen-, mesafe sensörü ses dalgasıyla çalışan bir ultrasonik mesafe sensörüdür. Aynı yarasa gibi bir ses dalgası yolluyor ve engelden çarpan ses dalgası geri geldi, geri geliyor. Buna göre gidiş geliş sesin hızı belli olduğundan dolayı gidiş geliş mesafesini ölçüyor. Kaç saniyede gidip geldiğini buluyor. Şimdi bağlantılarımızı yapmaya başlayalım. V C C pinlerimiz her zaman beş voltumuza bağlanır. Şu şekilde beş voltumuza bağlayalım. G N D pinlerimiz ise her zaman nötr ucumuzdur. Nötr ucumuza bağlayalım. Trig ve echo pinimiz var. Trig sesi gönderen, echo ise sesi alan pinimizdir. Şu şekilde yedi numaralı ucumuza ben bağlıyorum trig pinimizi. Echo pinimizi ise beş numaralı pinimize bağlayacağım. Bu şekilde mesafe sensörümüzün bağlantısını yapmış bulunmaktayım. İstediğiniz bir pine de bağlayabilirsiniz. İsterseniz on üç, on iki, bir, sıfır fark etmez. Şimdi buzzer'ımızın bağlantısını yapalım. Buzzer'ımızı ise buradan alalım. Yeşil kablo kullanalım onda da. Buzzer'ı da beşinciye bağlıyorum yakın olsun diye birbirlerine. Ve buzzer'ımızın diğer ucunu ise nötr hattımıza bağlıyorum. Şu şekilde nötr hattımıza bağlıyorum. Onu da siyah yapalım onun kablosunu. Şu anda devremizin bağlantı şeması bitmiş bulunmaktadır. Ee, kod kısmına geçersek biz blok olarak değil de metin olarak yapacağız. Ee, buradan şunları silelim hemen. En baştan yazalım biz anlatarak.
İlk başta pinlerimizin hangileri giriş ya da hangileri çıkış olduğunu belirtelim. Pin mode yedi numaralı bizim trig pinimiz. Şöyle yapalım. Daha güzel oluyor benim için. Hashtag define T pin trig pin yedi numaralı pinimize bunu ta-, tanımladık. Define tanımlamak kullan. Yani T pin yazdığımız her yere yedi numaralı pin olarak şey işlem yapacağız. T pin virgül output. Ses dalgası yolladığımızdan dolayı trig pinimizden çıkış olarak belirledik. Kapatalım. Tekrardan pin modumuzu şöyle kopyalayalım, daha rahat olur. Yapıştıralım. Şimdi bir de echo pinimizi falan yapacağız. Echo şöyle bir tane daha açalım. E pin altıya bağladık onu da, şöyle sarı kablomuz. Ve bir de buzzer kablomuz vardı. B pin yapalım onu da. Yeşil kablomuz. O da beşinci num-, pinimize bağlamıştık. Şuradan E pin virgül E pinimizde sesi alan, e, kısım olduğu için, pinimiz olduğu için onda input giriş olarak belirliyoruz. Kapatalım. Ondan sonra bir tane daha belirleyeceğiz. Pin mode. Bu da buzzer'ımızın, e, çıkış olduğunu, sinyal göndereceğimizden dolayı çıkış olduğunu belirteceğiz. B pin output. Bunu da kapatalım hemen. Burada şimdi set, setup kısmında yapacağımız başka bir işlem kalmıyor. Geçelim void kısmına. Biz burada öncelikle bir, e, mesafe ölçeceğimizden dolayı bir uzunluk tanımlayacağız. Değişken iki tane. Long olarak, yani uzunluk olarak tanımlıyoruz biz bunu. İki tane değişkenimiz olarak. Birisi süre, birisi de mesafe. Mesafe olarak. Biz bunu ileride tanımlayacağız. Şu anda hafızaya aldırdık. Sen bunları ileride kullanacaksın dedik. Biz burada şimdi trig pinimizden sinyal gönderip göndermeyeceğini yazalım. Digital write, bunu kopyalayalım hemen, kullanacağız çünkü. T pinimizi ilk başta, e, sinyal göndermemesini söylüyoruz. İlk başta simülasyonun başladığı andan itibaren bir kapalı durmasını istiyoruz. Burada çok küçük bir süre olan mikrosaniyeyi kullanacağız. Delay Şuradaki M'miz büyük olarak onlara dikkat etmezsek çalışmaz. Delay mikrosaniye olarak çok küçük iki mikrosaniyelik bir bekleme süresi yazacağız. Ondan sonra tekrar çalıştıracağız şeyimizi. Trig pinimizdeki ses gönderme olayını. Digital write T pin virgül high kapatalım. Burada şimdi beş volt gönderdik ve sinyal ses dalgasını göndermiş oluyoruz. Burada de, sadece düz delay yazarsak milisaniye olur. Yanına mikroseconds diye eklersek mikrosaniye olarak göndermiş olur. Tekrar mikrosaniyeye göndereceğiz. Şöyle kopyalayalım. Yapıştıralım. Bunu da biraz daha uzun tutalım. on yapalım. Buradan tekrar low'a çekeceğiz digital write'ımızı. Low'a tekrar çektik çünkü ses sinyalini on mikrosaniye gönderdik. Tekrar kapattık. Şimdi bizim burada yukarıda iki tane belirlediğimiz değişken vardı. Süre ve mesafe. Ü harfini kullanamıyoruz çünkü İngilizce karakter kullanmazsak çalışmıyor, hata veriyor program. Süremizi eşittir. Şimdi bizim burada echo pinimizi kullanacağız. Echo pinimizin kaç saniye e, bir konumunda çalıştığını, yani high konumunda çalıştığını öğreneceğiz. Onun için de pulse in yapıyoruz. Pulse in. Bu da işte low'da ya da high konumunda kaç saniye çalıştığını buluyor. Burada hemen E pin virgül high kaç saniye high'de çalıştığını sorduk. Bunu da süre olarak işlemesini söyledik. Ve mesafemizi de tanımlayalım. Mesafe eşittir. Parantez açalım. Şimdi bizim bir engele gidiş sesimiz T kısmından çıktı. T trig pinimizin bağlı olduğu şey. Bu sesi gönderen şu da alıcımız. Bundan mesela gitti, engele çarptı, bir de geldi buraya girdi. İki kat süre geçmiş oluyor. Mesela yirmi saniye geçmiş oluyor. Biz bunun yarısını alacağız. on saniyesini alacağız. Çünkü engele çarptığı anı istiyoruz biz. Tekrar geldiği anı istemiyoruz. Bunun için de süre bölü iki yapıyoruz. Şeyimizi kapatalım. Parantezimizi. Süre bölü iki yaptıktan sonra biz bunu santime çevirmek için sesimiz, sesin hızı bilindiği için bu da yirmi dokuz nokta bire böleceğiz. Süre bölü ikimizi.
Bunu da kapattıktan sonra mesafemizi de tanımladık. Bundan sonra yapacağımız neydi bizim? Bir işlem olarak kırk santimin altına ya da belirlediğimiz bir sa-, santim metre cinsinden olarak şey yapacağız. Bir santim olarak yirmi dokuz nokta bir saniye olarak santim olarak aldık. Biz kırk santim yapacağımız için şöyle if else komutunu kullanacağız. If yazıyoruz. Mesafemiz küçüktür kırk yaptıktan sonra kapatıyoruz ve süslü parantez açıyoruz ki işlemimizi yaptıralım. Süslü parantez açtık. Normalde Arduino'nun kendi programında otomatik olarak kapatıyor bu süslü parantezleri. Biz kendimiz manuel olarak kapatıyoruz Tinkercad programında. Burada ise Digital Write bu şekilde şunu kopyalayalım, daha rahat olur. Ee, buzzer pinimizi high yapacağız. Çünkü mesafe kırk santimin altına, biz burada santim olarak belirledik süremizi, mesafemizi. Ee, kırk santimin altına düştüğünde buzzer pinimizi beş volt gönder. Yani buzzer'ımızı çalıştır anlamında. Eğer kırk santimin üzerindeyse elli, altmış, yüz, iki yüz, üç yüz. Onun için de else komutumuzu yazalım hemen. Değilse anlamına gelir else de. Else şöyle süslü parantezini açalım. Tekrardan digital write B pin virgül low değilse de low, yani enerjisini gönderme, çalıştırma buzzer'ımızı anlamına geliyor. Burada süslü parantezimi kapatalım tekrardan. Burada bir de, e, loop kısmında çalıştı mesela, geldi böyle sırasıyla bitti. Bittikten sonra kısa bir süre beklemesini isteyelim. Direkt çalışmasın yani, burada bittikten sonra direkt en başa gitmesin diye şöyle yarım saniyelik bir süre atayalım. Devremiz tamam. Kod kısmımız da bu kadardı. Şimdi ise bakalım çalışacak mı? Şöyle bakalım. Çalıştı şu anda. Simülasyonda bu şekilde gösteriyor. Şu şekilde bir görüş alanı yapmışlar. Ee, bu programı yapan kişi. Şu anda yüz on üç nokta dört santimde, yani kırk dört nokta yedi inçte oluyormuş. Şu şekilde. Bu da engelimiz bizim. Şöyle geliyor. kırk santimin altına düşünce ötmesi lazım. Şu anda tık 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 diye bir rahatsız edici biraz bir ses gönder geliyor. Şu şekilde tekrardan.
otuz dokuz nokta üç santimde mesela kırkı biraz geçince ses. Biz bunu mesela ne yapalım? yüz saniye yapalım hemen. Bir de öyle deneyelim. yüz santim yapalım. Şu anda zaten ötüyor. Şu anda da yüz santimin altına düşünce sinyal vermeye başlıyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.